Bir ülkeyi tam anlamıyla yöneten birinin hayatta başka bir şey istemeyeceğini düşünürüz. Gel gör ki durum hiç öyle değil. Çok sayıda dünya liderinin öyle büyük servetleri var ki gözleriniz yaşaracak. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü şok olacaksınız. Sebastian Pinera. Pinera kral olmayabilir ama krallar gibi yaşamasını biliyor. Sebastian Pinera, Şili'nin ikinci kez seçilen başkanıdır ve inanılmaz bir serveti var. Dünya lideri olarak görev süresi daha önce 2010'da başlamış, sonrasında 2014'ten 2018'e ara vermiş olmasına rağmen kesinlikle servetinde herhangi bir düşüş olmadı. Forbes tahminlerine göre Sebastian'ın serveti akıllara durgunluk veren bir miktar. 2,8 milyar dolar. 1976'da kurduğu Bancard adlı bir kredi kartı şirketiyle başlayan Pinera, 2010 seçimlerinden sonra devlet holdinglerini, örneğin Şili Ulusal Havayolu Land'deki %26'lık hissesinden tutun, Şili'nin ulusal televizyon ağı Chilevision'ın tümüyle 150 milyon dolara Time Warner'a sattı. Bir devlet liderinin böyle şeyler yapması içinizde bir şüphe uyandırdıysa haklısınız ve yalnız değilsiniz. Şili halkı da özellikle bir çocukluk arkadaşına bir bakır ve demir madeni satmakla suçlandıktan sonra başkanlarının banka bakiyesine giderek daha da hassaslaştı. Sırada Avrupa'nın en zengin hükümdarı var. İkinci Hans Adam. Sir Johannes Adam, Ferdinand Alois, Joseph Maria Marca Divanio, Pius Unzu Liechtenstein gerçekten de zengin bir hükümdara layık bir isim. Liechtenstein, 900 yaşındaki köklü bir ailenin ismidir. Prens 2. Hans Adam ülkenin en büyük bankası da dahil olmak üzere büyük bir varlığa sahip. Ayrıca birçok yatırım ve arazi mülkleriyle 4 milyar doların üzerinde bir servet biriktirerek Avrupa'nın en zengin kralı oldu. Bunun bir devlet üzerinde sağlıksız bir etki yarattığını düşünüyorsanız sıradaki ismi bekleyin. Hepimizin sıkça duyduğu bir isim. Kim Jong-un. Yüce lider Kim Jong-un'un güç zehirlenmesi ve zenginlik suçlamalarına yabancı değildir. Kuzey Kore'de önemli mülkiyet haklarına sahip tek kişi olduğu için bu suçlamalar kaçınılmazdır. Uzun bir süre, hatta şimdi bile engin servetinin gerçek kapsamı bir gizem olarak kaldı. Amerika ve Güney Kore soruşturmaları 2013'te yaklaşık 5 milyar dolarlık bir miktara kanaat getirdiler. Bu varlıkların dağıtılma şekli de Kuzey Kore tarzı yapılıyor tabii ki. Yüce liderin ailesi ülkedeki bankaları, işletmeleri ve diğer her şeyi kontrol ediyor. Ayrıca Avusturya, Lüksemburg, Rusya ve İsviçre gibi ülkelerde bulunan 200'den fazla bankada saklanan bir servetleri var. 6. Muhammed.
Listemizin 4. sırasında 6. Muhammed var. 1999'da babasının ölümünden sonra tahta çıkan ve o zamandan beri petrol zengini ülkenin servetini kontrol eden Fas hükümdarı 6. Muhammed, ülkenin en büyük bankasından şeker şirketlerine ve süt çiftliklerine kadar birçok küçük şirkette hissesi bulunan tutan bir şirket olan Societe Nationale de Investissement'ta %35 hisseye sahip. Tartışmalı liderin tahmini serveti yaklaşık 5 milyar dolar. Bu parayı nasıl harcadığına dair bir fikir edinmek için şöyle söyleyelim. Forbes'a göre kişisel sarayının günlük bütçesi 960 bin doların üzerinde. En kötüsü de bu miktar kendi mal varlığı tarafından değil, her yıl 2,5 milyar doların bir bütçeyle faaliyet gösteren bir fonun parçası olarak Fas devleti tarafından ödeniyor. Kral gibi yaşamak böyle bir şey olmalı ama yine de dünyanın en zengin kralı o değil. Listemizdeki bir sonraki kişiye geçelim. Kral gibi yaşamanın anlamını en iyi bilen kişiden, Brunei Sultanı'ndan bahsediyoruz elbette. Hassanal Bolkiah. Brunei Sultanı olarak bilinen Hassanal Bolkiah sık sık dünyanın en zengin kralı olarak gösterilir. Bu unvanı çok az bir farkla kaçırsa da bu onun bir finans devi olduğu gerçeğini kesinlikle değiştirmez. Brunei'nin düşük nüfusu ve nispeten düzgün kamusal yaşamının da etkisiyle Brunei'nin petrol rezervlerinin hükümdarı ve sahibi Sultan'ın Forbes'a göre tahmini serveti 20 milyar dolar. Kötü politikaları sebebiyle bu sayı önemli ölçüde artmasa da Brunei ekonomisini çeşitlendirmeye yarıyor gibi görünüyor. Sultanın parasını harcadığı yerler de bir o kadar çeşitli ve renkli. Örneğin Sultan'ın 2010'da New York'tan tamamen sebepsiz yere 48 el çantası ve 24 ördekli şemsiye satın aldığı bildirildi. Sultanın satın almasıyla gündem olan son derece gereksiz bir başka şey de arabaları. En az 7000 arabadan oluşan bir koleksiyon olduğu bildiriliyor. Evet, padişah her gün yeni bir araba kullansa kişisel koleksiyondaki arabaların tamamına binmesi 20 yıl sürer. Bunlar normal arabalarda değil, sadece yüksek performanslı otomobillere 789 milyon dolar harcadığı biliniyor. Guinness Rekorlar kitabına göre koleksiyonda 600'den fazla Rolls Royce, 450'den fazla Ferrari ve araba hayranıysanız buna bayılacaksınız. 134 Koenigsegg var. Bunlar en nadir otomobiller arasında sayılıyor ama Sultan'da 100'den fazlası var. 90'lı yılların raporlarına göre o zamanlar kraliyet ailesi tüm Rolls Royce alımlarının neredeyse yarısını oluşturuyordu. Bu yüzden Hassanal Bolkiah en zengin hükümdar olmasa da zenginlik arabalarla ölçülse kesinlikle birinci olur. Birçoğunuzun bu adamın listemizin başında olacağını düşündüğünü biliyorum. Ancak sonraki iki kişi ulus yöneterek zengin olma sanatında ustalaşmışa benziyor. Çünkü servetleri listemizde şimdiye dek bahsedilen miktarları çerez parası gibi gösteriyor. Dünyadaki en zengin kraldan başlayalım. Maha Vajiralongkorn.
Dünyanın en zengin hükümdarı ve en zengin ikinci dünya lideri Kral Maha Vajiralongkorn'dur. Bazıları ona 10. Kral Rama der. Chakri Hanedan'ın 10. kralı olarak taç giyen Rama yıllardır milyoner bir playboy olarak biliniyor. Ancak gerçek serveti şok edici. Lüks harcamalarının en açık örneği Tayland kralı olarak yaptığı ilk hareket olacaktır. Yani taç giyme töreni. 4 Mayıs 6 Mayıs 2019 tarihleri arasında 3 gün süren etkinlik Tayland hükümetine 31 milyon dolara mal oldu. Kişisel servetinin 34 ila 45 milyar dolar arasında olduğu söyleniyor. Ki bu tahminler doğrudan sahip olmadığı, altına aldığı değerli kaynakları içermiyor. Bunlardan biri hükümdarlığın tüm mülklerine sahip olan ve koruyan kuruluş olan Crown Property Bureau'dur. Kral Rama önceki komiteyi feshetti ve kendisi yönetmeye başladı ve böylelikle servetine potansiyel olarak 70 milyar dolarlık bir miktar ekledi. Önemli ulusal komiteleri dağıtmadığı zamanlarda zamanını Tayland'da geçirmekten hoşlanmaz. Bunun yerine örneğin Almanya'nın Bavyera Alplerinde Grand Hotel Sonnenbichl gibi bir otelde kalabilir. Bu kadar sık nasıl seyahat ettiğine gelince adamın 4 Boeing ticari jeti, 3 Sukhoi Superjet'i, 4 Northrop savaş uçağı ve 21 helikopteri var. Ayrıca vintage arabalara bir zaafı var. 200 bin dolara mal olan 1960 Rolls-Royce Phantom'un yanı sıra 1 milyon dolarlık 1964 Rolls-Royce Silver Cloud, 1.1 milyon dolarlık Rolls-Royce Phantom 4, 715 bin dolarlık Mercedes Maybach 62 ve her ikisi de 300 bin dolar olan Mercedes V and S-Class otomobilleri var. Mülklerinin ve savurganlıklarının listesi böyle uzayıp gidebilir. Bu sebeple Kral Rama dünyanın en zengin kralı. Öyle de davranıyor. Listemizin birinci sırasında dünyanın en zengin tek ulusal lideri bulunuyor. Vladimir Putin. Stalin ve Lenin zamanından beri Rusya'nın başına gelmiş en güçlü adam. Vladimir Putin'in güçlü olduğuna dair hiç şüphe yok. Amerikan siyasetinde birçok Amerikalıdan daha belirleyici bir faktör olmayı başarmışsanız doğru yoldasınızdır. Putin'in doğru yaptığı bir başka şey de zenginlik. Putin'in serveti biraz gizemli ancak tüm tahminlerin 70 milyar doları aştığı biliniyor. Bu yüzden Putin'in servetine dair en düşük tahminler bile birçok küçük ulusunkinden çok daha fazla. 2017'de Amerika Senatosu Yargı Komitesi'ne yeminli olarak verilen bir tahmine göre Rusya'nın en güçlü adamının değeri 200 milyar dolar. Yani bu durumda ikinci en zengin dünya liderinden 4 kat, diğerlerinin toplamından neredeyse 2 kat daha zengin. Rus Seçim Komisyonu'na göre Putin sadece 673 bin dolar kazanırken Rus muhalefet lideri Alexei Navalny açıklanmayan nedenlerden dolayı milyarderler tarafından Putin'e hediye edildiği söylenen konağın videosunu yayınladı. Sonuç olarak tam serveti biraz belirsiz olsa da Putin şüphesiz dünyanın en zengin lideridir. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Daha fazlası için beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.